Manzaramızdan da anlayabileceğiniz üzere Cambridge'deyiz.
Türkiye'de öğretmen olarak çalışıyorum. Ee, daha öncesinde I E L T S sınavına girdim. Doktora eğitimim için e, yedi buçuk gibi bir puan almam gerekiyordu düşünüyorum. En son planım ise yurt dışına çıkmak. Ben e, istediğim puanı alamadım I E L T S'te. yedi buçuk puanını alamadım.
Selamlar. Evet, bugün yanımızda Gökben Hanım var. Manzaramızdan da anlayabileceğiniz üzere Cambridge'deyiz. Şimdi benim Gökben Hanım'a aslında sorularım olacak. Bu sorulardan birisi Türkiye'de neler yapıyorduk, burada neler yapıyoruz, nasıl karar verdik Cambridge'e desem.
Ee, evet, merhabalar. Ee, Cambridge'deyim. Uzun bir süre e, bir e, şeyimiz oldu, sürecimiz oldu. Hayalini kurup buraya gelmenin. E, Lemon Academy sayesinde buradayım. Ee, şöyle, Türkiye'de öğretmen olarak çalışıyorum. Ee, daha öncesinde I E L T S sınavına girdim. Doktora eğitimim için e, yedi buçuk gibi bir puan almam gerekiyordu istediğim alan için. Fakat e, bunu Türkiye'de e, yapamadım. Ee, özel dersler aldım. Ee, işte sınıf e, derslerine, kurslarına katıldım. Ee, daha sonrasında onda başarılı olamayınca e, özel dersler almaya başladım. Özel I E L T S sınav tekniklerinin verildiği. E, hocam iyiydi ama e, ben orada Türkiye'de bunu e, yapamadığımı düşünüyorum. En son planım ise yurt dışına çıkmak e, ve yurt dışında e, bunu öğrenmekti. E, sanırım o zaman başarılı olabilirim diye düşünmüştüm. E, sonrasında son planımıza sıra geldi. Çünkü ben e, istediğim puanı alamadım I E L T S'te. yedi buçuk puanını alamadım. Ee, ve daha sonrasında e, işte e, birkaç e, şey araştırdım. E, yurt dışı işte okullar için danışmanlık veren şirket araştırdım ve e, en e, sıcak gelen benim özel durumlarıma, çünkü ben buraya kızımla birlikte gelecektim, e, on üç yaşında. E, özel durumuma en e, flexi, esnek e, yanıtı veren e, Lemon Academy oldu. E, şu an buradayım. Bir hafta oldu eğitimime başlayalı. Her şey çok güzel gidiyor.
<laughs> Aslında ben süreci de soracağım. Yani evet, Cambridge'e gelmeye karar verdik ama Cambridge'i nasıl seçtik?
Ha evet, Cambridge. Cambridge'in üniversitesinden etkilendim. Kim etkilenmez ki?
<laughs> Arkamızda da görebileceğiniz üzere.
<laughs> Ee, ve e, İngilizce konuşulan bir ülkede e, hani İngilizceyi öğrenmek istedim. Çünkü e, okul saatleri dışarısında dışarıya çıktığım zaman yine İngilizceye maruz kalacaktım. Ee, bir de e, Türkiye'de İzmir'de yaşıyorum ve İzmir'de e, büyük şehirde, trafikte e, yaşamak e, gerçekten çok yorucu. E, İngiltere'ye geldiğim zaman daha kasaba gibi olan bir e, şehri e, tercih etmek istedim. Londra'yı o yüzden düşünmedim. Hem e, Cambridge Üniversitesi'nden etkilenerek hem de e, Cambridge'in e, şu an e, var olan e, kasaba e, havasından, atmosferinden e, bu kararı verdim ve buradayım.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.